Bazı ilahiyatçıların Kur'an'da icaz olduğu gibi hata da vardır diyerek İtnap olayın delil göstermeler nasıl değerlendiriyorsunuz? Örneğin Kadir Suresinde melekler de ruh da iner ayetinde ruh kelimesini hatalı diyorlar. Allah müstahaklarını versin. Ben ne diyeyim ki? Yani tenezzalul melâiketu ve ruh, melaike ve ruh iner biizni rabbihim. Bunda ne hata görmüşler? Bu nasıl bir konuşma? Bunlar ilahiyatçı mı, dinsiz mi? Kur'an'da hata var demek tamamen küfürdür. Hiç bunun lamıcımı yok yani. Kur'an'da hata var demek küfürdür yani. Allah'ın kelamında hata olmaz. Allah'ın kelamında hata olmaz. Kelamda hata gören kafir olur. Melekler ve ruh iner. Bunda nasıl bir hata var? Ruh Cebrail aleyhisselamdır bir görüşe göre. Melekler ve Cebrail beraber inerler. Cebrail'in kıymetinden ötürü ayrıca zikredilmiştir. Melekler ve ruh, yani melekler ve onlarla beraber Cebrail. Çünkü Cebrail her zaman inmez. Özellikle belirtilmektedir ve şerefinden dolayı da ayrıca zikredilmektedir. Mesela filanlar geldi, bir de falan geldi denir. Kıymetli bir insansa mesela filanlar geldi, falan da geldi diye özellikle belirtilir. Onun gibi yani bunlar neyi kastediyor, nasıl bir şey söylüyor bakmak lazım, incelemek lazım ama Kur'an'da hata vardır diyen kafir olur. Sadece böylesi sapık görüşlü görüşler değil ki. Bugün ilahiyat camiasında, hepsini kastetmiyorum tabii. Ama öyle şeyler duyuyoruz ki, hükümetin televizyonunda Adana'dan bir profesör, İlahiyat Fakültesinden bir profesör. Geçenlerde size söylemiştim. Aynen şunu söyledi. Ben canlı yayında kendim izledim. Sordular hocam dediler, bu miras hukuku değişir mi? Değişir dedi. Mesela dediler işte erkeğe iki, kıza bir veriliyor mirasta. Yani mesela eşit verebilir miyiz? Evet dedi. Kıza iki, erkeğe bir versek olur dedi. Aynen böyle. Nasıl gerekiyorsa öyle olabilir dedi. Allah'ın hükmü yok yani. Yok yani. Hüküm yok yani. O hüküm veriyor yani.
Zındık yani. Zındık nedir? Müslüman kabul ediyor kendini, samimi yani. Münafık değil. Kendini Müslüman görüyor. Belki namaz da kılıyor. Ama öyle fikirler taşıyor ki kalbinde, kendisini kafir yapan fikirler taşıyor. Şimdi mesela Allah'ın hükmünü değiştirebiliriz demek küfürdür yani. Sen şöyle değiştirelim dedim. Ben de öyle değil böyle daha doğru olur dedim. Herkesin aklı var. Herkes bir şey dedi. Hangisini yapacağız? Yani bunu bir cahil insan söylemez ama ilahiyatlara bu fikir aşılandı. Şeriat değişebilir. Bu fikir aşılandı ilahiyatlara. otuz kırk yıldır bu fikir var ilahiyatlarda. seksenli yıllarda asistan olarak aldılar böylelerini. Onlar şimdi profesör oldular. Ve bu fikir ilahiyatlara yerleştirildi. İçinden üç beş hoca böyle değil. Ama onlar da korkusundan konuşmuyor. Çok iyi biliyorlar ki sistem laiktir. Bunların konuştuğu laik sistemle uyumlu. Çünkü şeriat değişebilir. Dedin mi laiklikle uyumlu oluyorsun. Zaten laikler de bunu söylüyor. O o zaman içindir, bu zaman için değildir. Bu zamanda biz yeni hükümler koyabiliriz. Laiklik bu değil mi? O hocalar bunu bildiği için onlarla karşı karşıya gelmek istemiyorlar, konuşmuyorlar, konuşmak istemiyorlar. Ama Allah hesabını verecekler. O konuşmayan hocalar, Kur'an'da hata var diyor adam, ilahiyatçı, konuşmuyor bizim hoca. Adam şeriat değişir diyor, Kur'an değişir, Kur'an hükümleri son hüküm değildir, değiştirebiliriz diyor. O bir misaldir diyor sadece, biz değiştirebiliriz diyor. Herkesin aklı farklı. Nasıl değiştireceğiz? Herkes bir şey söyleyecek. Hangisi doğru? Allah'ın hükmünü kendinin koyduğu kanuna benzetiyor. Diyor ki yani Allah'ın koyduğu kanun o zamana uygundur, bu zamana uygun değildir. Yani o da bizim gibidir. Yani o geleceği bilmez. Allah'ı kendine benzetiyor. Nasıl ki bizim koyduğumuz kanunlar bin sene ayakta kalmaz. Uyum göstermez. Değiştirilmesi gerekir. Allah'ınkini de öyle görüyor. Bu Allah'ı kendi düzeyine indirmektir. Allah da benim gibi demektir yani. Benim koyduğum kanun nasıl değiştirilmesi gerekiyorsa Allah'ınki de öyle. Allah da benim gibi demenin başka bir şekli.
Adam böyle konuşuyor. Aynı okuldaki ilahiyat hocası konuşmuyor. Bir tanesi bir ara geldi beni ziyarete. Bir profesör. Dedim o sizin okulda bir hoca var böyle sapık sapık konuşuyor, kitap yazmış hatta. Evet hocam dedi, var dedi, o adam dedi, garip bir kelime kullandı, neydi? Hani erkekler bazen e, arabayla ilgili böyle şey derler, yani kayış atmış filan. Bir de bir şey yanmış diyorlardı. Ne, ne, neyi yanmış derler? Balata değil. Yani motor yanmış gibi diyelim, hadi öyle olsun. Sigorta atmış gibi filan, o öyle dedi. Peki siz neden konuşmuyorsunuz? Tamam, onun sigortası atmış, onun motoru yanmış, onun diferansiyeli patlamış. Anladık. Peki siz neden konuşmuyorsunuz? Ya işte her gün beraberiz okulda, her gün e, koridorda karşılaşıyoruz, odada karşılaşıyoruz. O, her gün yani olmuyor, yani onun aleyhinde konuşmak gibi olmuyor. Ya senin dinini bozuyor bu adam. Bu adam İslam'ın değişeceğini söylüyor, Kur'an'ın hükümlerinin değişeceğini söylüyor. Sen de hocasın, senin buna cevap vermen lazım. Cahiller mi cevap verecek? Sen cevap vereceksin buna. Aman karşı karşıya gelmeyelim. Vallahi Allah'la karşı karşıya geliyorsunuz, haberiniz olsun ey hocalar. Hakkı konuşmayanlar, insanların rızasını hesaba katanlar, Allah ile karşı karşıya geldiklerini unutmasınlar.